Really? Get out, get out of the car now. Get out of the car. Get out of the car.
Why am I being treated like this? Why?
Because you're not cooperating. Get on the ground.
Merhaba arkadaşlar, Outdoor Faruk kanalına hoş geldiniz. Amerika'da maalesef sular bir türlü durulmak bilmiyor. Yeni bir video ortaya çıktı. Bu video neticesinde ortalık bayağı bir karışmış durumda. Gelişen olayların vardığı noktada resmen polis ve askeri birbirine girmiş durumda. Online forumlarda falan birbirlerine bayağı bir saydırıyorlar. Açıkçası ben de görüntüleri izledim. Hatta e, bu görüntüler e, Türk haberlerine de yansıdı. Ama malum bizim Türkiye'de haberciliğin geldiği noktayı biliyorsunuz. Video aslında basit bir e, trafik uygulamasıyla başlıyor ama sonrasında gelişen olayların vardığı nokta gerçekten şaşırtıcı. Gelin şimdi videoyu beraber izleyelim ama şu yasal açıklamayı yapmak zorundayım. Bu aktaracağım görüşler, yorumlarım tamamıyla benim kendi şahsi görüşlerim ve çalıştığım kurum ya da müesseseyle hiçbir ilgisi alakası yoktur. Tamamıyla eğlence amaçlı ve amatör olarak yapılan çalışmalardır. Olayın içerisinde üç tane kahraman var. Bir tanesi çaylak polis, ikincisi kıdemli polis, üçüncüsü de asker. Evet. Şimdi arkadaşlar Amerika'da ki eminim dünyanın her tarafında bu aynıdır. Eğer trafikte bir aracınız varsa plakanızı göstermek zorundasınız. Ee, çaylak polis arkadaş plakayı görmediği için, ki videoda siz de göreceksiniz plaka görünmüyor. Rutin bir trafik çevirmesi yapmak istiyor. Fakat sonrasında yaşanan birkaç şey ki onlar da sürücünün hemen durmaması, yaklaşık bir buçuk dakika falan sürmeye devam ediyor. İşte ışıklar, sirenler falan yanıyor. Tamam, yani emniyetiniz açısından belki böyle biraz daha ışıklı bir yere kadar, biraz daha aydınlık, hemen yani yolun ortasında durmak yerine böyle bir şey yapabilirsiniz. Buna hakkınız var elbette ama hani bir buçuk dakikada biraz bayağı bir uzun bir süre. Sanki böyle e, bir takip yaşanıyormuş gibi. Ve bu noktada e, polis arkadaş da prosedür gereği bu rutin başlayan trafik çevirmesini felony dedikleri, yani işin içerisinde bir suç varmış gibi artık davranmaya başlıyorlar. Ve sonrasında yaşanan, çünkü birçok insan mesela yorumlarda şunu demiş, işte neden trafikte çevirdiği bir aracı hemen silahını çekip işte sözlü araçtan in şudur budur falan e, kadar durumu e, o seviyeye götürdü diye. Ama rutin olarak başlayan bir trafik çevirmesinden olay felony olarak algılanmaya başlayınca artık memurun yaptıkları da normal.
How many occupants are in the vehicle? How many occupants are in your vehicle? Open the door slowly and step out. Open the door.
Get out the car! Open the door slowly and get out!
What's going on?
Burada ilk dikkat etmemiz gereken şey, bakın olay yerine sonradan gelmesine rağmen tecrübeli polisin hemen olayın kontrolünü eline aldığını görüyoruz. Ee, sözlü olarak diğer genç olan polise bir takım uyarılar, direktifler falan veriyor. Ee, olayların gelişen bölümlerinde zaten onun ağırlığını fazlasıyla hissedeceksiniz.
Keep your hands outside the window. Keep your hands outside the window.
What's going on?
Get out of the car now!
Get out of the car!
Now!
What's going on?
Get out of the car now! Get out of the car now!
I'm serving this country and this is how I'm treated?
Yo, what? Guess what? I'm a veteran too. I don't obey. Get out of the car!
That's not... What's going on?
What's going on? What's going on? Ya gerçekten sinir bozucu.
What's going on?
Yani şunu izleyince ulan üzerinde üniforma var. Yani kuantum fiziği değil yani.
Sir, just get out of the car.
Polis seni çeviriyor.
Work with us and we'll talk to you. Get out the car.
Dediklerini yapacaksın. Olay bitecek. Yani böyle mal gibi böyle what's going on, what's going on, ne oluyor, ne oluyor?
I'm, I'm, I'm honestly afraid to get out.
Yani gerizekalı mısın? Şimdiden kıllandım ben yani mevzuya.
Can I? Honestly afraid to get out. Can I?
Yeah, you should be. Get out.
What's going on?
Get out!
Get out the car!
Get out now!
Şimdi burası çok önemli. Asker korkuyorum diyor ve memurun verdiği cevap e, elbette korkacaksın, korkacaksın tabii. Bu söylediği şey sonunu hazırladı. Çünkü burada söylemesi gereken şey ya niye yani korkacak bir durum yok. Ya neden korkasın ki yani bu şekilde korkacaksın tabii.
Traffic violation. I do not have to get out the vehicle. You haven't even told me why I'm being stopped.
Ne demek?
Tell me why I'm being stopped.
Really?
Artık bu noktada polis memurunun iyice sinirlerinin kontrolünü kaybettiğini görüyoruz. Yani böyle bir canavar haline dönüştü. Sinirinden açıkçası ne yaptığını bilmiyor. Zaten vücut dilinden de belli. Olay biraz böyle artık ego, işte ben sana bunu yap diyorsam yapacaksın, işte in diyorsam ineceksin falan, o noktaya geldi.
Bırakın tutmayın beni! Tutmayın küçük enişteyi.
Yine genç polisin vücut diline çok dikkat edin. Açıkçası çocuk ne yapacağını bilmiyor. Elleri böyle iniyor kalkıyor falan. Şu anda büyük ihtimalle o da işlerin boka sardığını fark
Sir,
I'm trying to talk to you.
etti.
Okay, I'm, I'm gonna talk to you.
I'm trying to talk.
Get out.
Just get out my car.
Relax. Can you please relax?
Get out.
Can you please relax?
Get out. Get out of the car right now.
I.
Now.
This is not how you treat a vet. Uh, I'm actively serving this country, and this is how you're gonna treat me? I didn't do anything. Whoa, hold on. What's going on? I'm actively serving this country, and this is how you're gonna treat me? I didn't do anything. Hold on. Hold on. Watch. Watch it.
Get out of the car. Get out of the car now. Get out of the car now.
Sir, just get out the car.
Get out of the car now. Yeah, oh, get out of the And get on the ground now. You're gonna get it again.
I, I don't even want to reach my seatbelt. Can you
Take your seatbelt off and get out of the car.
Can you?
Get out of the car now.
My, look,
Take your seatbelt off and get out of the...
look,
Take your seatbelt off.
look, my hands are out.
Take your seatbelt off and get out of the car.
My hands are out.
Don't reach in there, Daniel. Don't reach in there.
My hands are out. Please. Please, look. This is really messed up.
Take your seatbelt off. What are you, a specialist corporal? What are you?
I'm a lieutenant.
Lieutenant, get out of the car. Take your seatbelt off and get out of the car. You made this way more difficult than it had to be if you just comply. Get out of the car.
I'm reaching for my seatbelt.
Fine. Take your seatbelt off and get out of the car. Straight onto the ground. Straight onto the ground.
Ma'am, you, you leave, please.
Is your commanding officer available?
Down. Let's go.
Is your commanding officer available?
Let's go. Get on the ground. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground now. Get on the ground or you're getting sprayed again. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground. Get on the ground now.
Can you please talk to me about what's going on?
Get on the ground. Get on the ground.
Can you please talk to me about what's going on?
Yes, sir. You, you're not.
Can you please talk to me about what's going on? Why am I being treated like this? Why?
Because you're not cooperating. Get on the ground.
Why am I being treated like this? This is really messed up. This is really messed up.
Come on, sir. Sir, look, just, just work with me.
Please, this is really, this is fucked up.
Sir.
This is fucked up. This is fucked up.
Sir. Sir.
You know this is fucked up.
Lay down. Lay on the ground. Just lay flat.
You know this is fucked up.
Lay flat for me, sir.
You know this is fucked up. This is fucked up.
Sir, lay flat. Lay flat.
This is fucked up. I can't fucking believe I'm being treated like this. And I'm fucking in uniform.
Get on the ground. Get on the ground. Right there. Right there. What's that?
It's gum.
Go.
What the fuck?
Get on the ground.
It's gum.
Sir, sir, can you just work with us?
Can I?
Just work with us. Lay down flat.
Hold on.
Lay down flat. Lay down flat.
Sir, lay down or I'm going to tase you.
This is really fucked up.
Lay down or you're going to get tased.
This is fucked up.
Lay down or you're going to get tased.
This is fucked up. This is fucked up.
All right, now put, put your hands behind your back. Put your hands behind your back.
This is fucked up. This is fucked up.
I agree. All you got to do is listen.
All right.
Hang on three. My partner put his blue lights on. You didn't stop.
Yes, and I was pulling over to a well-lit area for my safety and yours. I have respect for law enforcement, and so,
No, you don't. No, you don't. No. Wrong answer, sir. If you did, we would not be in this situation right now. All right?
can I get some water, please?
Absolutely. I'm gonna try to take it off this water.
We're gonna keep the handcuffs on you for their safety. So until they can figure out what's up or why you didn't want to stop for them, they're probably gonna leave you there.
It was a guy.
Sessizlik! Sessizlik! Outdoor Faruk konu hakkındaki nihai kararını vermiştir. Yurttaşlarım, sevgili YouTube izleyicileri, böylesine bir olayda karar hakkını bana verdiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürü borç bilirim. Konuyu uzun ve derinlemesine düşündüm. Kararımı açıklıyorum. Memur arkadaş burada olayların gelişiminde yanlış bir yol izlemişti. Gereksiz yere olayları çığırından çıkartarak maalesef durumu çok vahim yerlere çekmiştir. Ha burada asker arkadaşın olayda baştan sona bitmeyen bir manipülasyonundan da söz etmek zorundayız. Bu videoda öncelikle bir askere, bir üniformaya yakışmayan hareketler gördük. İki departmanın çalışanı birbirlerine bu şekilde zorluk çıkartmamalı. Ha, olaylardan sonra ne oldu? Ertesi gün soluğu mahkemede aldı. bir milyon dolar vatandaşlar. bir milyon dolar parayı cebellezi, cukka, cukka yan cebime koy. Anladın mı? Allah'ım dualarımı kabul et. Şu aziz günlerin yüzü suyu hürmetine, şu fakir kulun da karşısında öyle aptal bir polis çıkar. Arkadaşlar az buz değil, bir milyon dolar para. yüzde yüz garanti. yüzde yüz. Direkt cebellezi yapacak. Direkt cebe indirecek. Direkt götürecek. Ulan bize düşmez ya böyle. Bize denk gelmez bir tane ya. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Sizce bir milyon dolar için değer mi? Yani siz de der misiniz? Ulan keşke biz de böyle bir polis çevirse de bir milyon doları biz de cebe, cebe atsak diye. Vallahi ben, ben derim abi, ne olacak yani, ne oldu? İki biber sıktılar. Zaten, zaten acı yemeyi severim ben, bana koymaz. Diğer taraftan konuya bakınca memur arkadaşında ki özellikle de kıdemli polis memurunun bu manipülasyonlar neticesinde maalesef bu tuzağa düştüğünü gördük. Buna şahit olduk maalesef. Oysa ki birazcık sakin olabilseydi, sinirlerine birazcık hakim olabilseydi olaylar buraya gelmezdi. Asker arkadaşın art niyetine dair kafamda en ufak bir şüphe yok. Ama polis arkadaşın da ağzından çıkan kelimeler, agresif hareketleri, gereksiz güç kullanımları Bunlar da elbette baştan sona yanlıştı. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Polis, asker, devletin diğer unsurları, siz siz olun. Birbirinize saygı gösterin. Birbirinize anlayış gösterin. Birbirinizin kuyusunu kazmayın. Outdoor Faruk'un sözünü dinleyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tamam tamam, sakin olun. Sakin olun. Heyecanlanmayın. Tamam tamam. Seviyorum hepinizi. Hepinizi seviyorum.